Arkadaşlar evet merhabalar. Gördüğünüz gibi Hikmet ve e, Hikmet ve Batuhan arasında geçen tartışmayı, kavgayı görüyoruz arkadaşlar. İkisi birbirine girdi ve acil durum konseyi ilan edilecek. Birazdan olacak arkadaşlar. Takımlar kazandıktan sonra acil durum konseyi olacak. Gördüğünüz gibi Hikmet'in burnu çatladı arkadaşlar. Hikmet'in burnu gitti. Araya giren e, Volkan ayırınca dizi çarptı ve ikiye ayırdığını söylüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arada geçen tartışma, kavga bu şekilde ilerledi arkadaşlar. Biri Survivor'dan diskalifiye olacak. Büyük ihtimalle Hikmet olacak arkadaşlar. Hikmet diskalifiye olacağını söylemek isterim. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.